Dünyanın en büyük bira üreticisi Busch InBev, sektördeki en önemli rakiplerinden S A B Miller'ı satın aldı. Belçika-Brezilya girişimi InBev, bundan önceki dört teklifini reddeden İngiliz şirketi doksan iki milyar euro karşılığında anlaşmaya ikna etti. Bu rakam İngiltere'de şimdiye kadar yapılan en büyük bütçeli hisse devri demek. InBev, satın alma işleminde nakit ve hisse takası yöntemini kullanacak. Birleşmenin ardından iki şirketin geçtiğimiz yılki pazar payları göz önüne alındığında, dünya piyasasının yüzde otuz birine denk gelecek şekilde altmış milyar euroluk bir pazara hakim olacakları öngörülüyor.
My big question is
Benim en çok merak ettiğim müşterilerin memnun olup olmayacakları, biranın OPEC'i olarak adlandırılan bir birleşme bu.
it will have enormous global market share, enormous and yes, of course, if this deal is
Devasa pazar payı, çok büyük fiyat tekeli demek. Ve evet, elbette bu anlaşma rekabet kurumları tarafından onaylanırsa Kuzey Afrika ve Çin'de de çok önemli satışlar, birleşmeler, devirler olacaktır.
through by the uh, competition significant disposals both in North America and in China.
InBev C E O'su Carlos Brito anlaşmanın tüketicilerin yararına olduğunu, çünkü markalarını S A B Miller'ın önemli pay sahibi olduğu Afrika ve diğer bölgelere de götüreceklerini söyledi. Brito ayrıca Güney Afrika'da bin sekiz yüz doksan beş yılında kurulan S A B Miller'ın gelirlerinin yüzde yirmi sekizini elde ettiği Afrika pazarında araştırma yaptıklarını ve bunun ardından satın alma için harekete geçtiklerini söyledi. Satın alma haberlerinin yayılmasının ardından her iki şirketin de hisseleri borsada yükseldi.